Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Garten of Banban'da bu sefer gizemlerin 3. ve son bölümündeyiz. Bugün oyundaki tüm gizem noktalarını yine baştan aşağı gezip bitireceğiz. Geçen de burada kalmıştık arkadaşlar. Burada görevleri yapacağımı söylemiştim. Öyle bırakmıştım. Bugün şimdi buranın görevlerini yapacağım arkadaşlar. Buranın görevini halledip gizemlere başlayacağız. Ama tabii ki önce destek. Önce like ve abonelikler. Hatta like atmayabilirsiniz. Ama abi abone olun. Bu kanal kaç milyon aboneyi hak ediyorsa o kadar milyon abone olabilirsiniz. Şimdi efsanevi Garten of Banban'ın efsanevi gizemlerinin 3. ve son bölümündeyiz. Bugün bu oyunu hem bitireceğiz hem de tüm gizemlerini açığa çıkarmış olacağız. Haydi bakalım, gizemlere dalmak için hazırsanız ben de hazırım. Başlıyoruz. Tamam arkadaşlar. Buranın görevini hallettik. Şuna düğmeliyoruz ve bir şey yapıyor muyuz? Burada yapacak başka bir şey yok zaten. Şu yukarılara bir bakalım mı? Şimdi oyunu durdurdum. Şuradan yukarı bir gidelim. Burayı ışıklandırmıştım daha önceden. Şöyle dışarı çıkıyoruz. Burası haritanın dışına çıkıyor arkadaşlar. Zaten buradan bir yere de gidilmiyor. Buradan tekrar aşağı döndüğümüzde de hop aşağı gelmiş oluyoruz. Burada farklı böyle bir gizem yok. Bu canavarcıklar burunlarını büzmüş. Burada bekliyorlar. Hah, yavru canavarcıklar. Minik sülüklerimizi üzdük bayağı. Tamam arkadaşlar. Artık buradan da gidebiliriz. Burada çok efsanevi gizemli bir şeyle karşılaşmadık. Bu peşime geliyor değil mi? Şu karşıya gitsem buradan aşağı atlar mı? Deneyeceğim. Şu karşıya gideceğim. Bakalım aşağı atlayacak mı? Abi şu an karşıdayım. Geliyor mu? Kanka gel. Kanka. Arkadaşlar şu an karşıya gittiğim halde <laughs> buraya gelmiyor. Burada olduğuma inanmıyor galiba. Tamam. Karşıya gidince karşıya atlamıyor. Kanka yanına geldim. Tamam, karşıya gidince gelmediğini anladık. Hadi gel bakalım benimle. Şimdi bu ne yapacak? Yukarı çıkalım biz. Ben biraz ona göre hızlıyım. O biraz kaplumbağacık kalacak galiba. Bayağı kaplumbağacık kalıyor. Bayağı aşırı kaplumbağa kaldı. Burada yapacağımız başka bir görev kalmadı arkadaşlar. Bunun sonrasında buradan gidiyoruz artık. Burayı da açtık artık. Bir tane daha görev kaldı. Hemen onun öncesinde mekana bir dönelim. Bakalım burada bekle konuşmamız lazım mı? Abi oyun devam etmiyor. Gidip şu Bitiricigil'la konuşmam lazım. Bitiricigil beni çok yoruyorsun kanka ya. Çok gereksiz yani. Geldim konuş. Bırakın konuşsun, yapacak bir şey yok. Ben gülmedim ama küçük <laughs> canavarcıklar güldüğü için onu mutlu etti bu.
Laugh.
Tamam be dostum.
Last time I told a joke, all I heard was yelling.
Onlar minik ve iyi canavarlar. Onları da yok edeceğim birazdan. Bizi yakalayamayacaklar. Bak nasıl koşuyor bak, demin ben giderken gelmedi, şimdi nasıl koşuyor. Oğlum sen beni geçemezsin kanka. Uhu! Hızlıyım. Hop. Oğlum uçabiliyorum bile. Oğlum şunun dayandığı taşı silsem neyse <laughs> boş ver canım, yere mere düşer şimdi. Jiggle ilerideyiz.
Oğlum ne oldu buna da, bir kayboluyor bir yeniden geliyor. Jiggle nereye gidiyorsun? Ha, Banban'ın yanına gidiyor. Yolu zor buldun, farkında mısın? <laughs> Bayağı zor buldun.
To hear this.
Hadi konuşun ve konuşmanızı bitirin, devam edeyim.
He tried some of his usual.
Nereye gidiyorsun dostum ya? Allah Allah. Şu Bitter Jiggle var ya, çok hareketli, çok oynak. Kedinin yanına gitti. Çok seviyor. O bu bildiğin tilki ya, kedi falan değil ya bu. <laughs> Yanlış hesaplıyorlar. Neyse arkadaşlar, bir tane son görev kaldı. Şimdi onu yapmaya gideceğim. Allah Allah, ne yapıyorduk? Unuttum bir. Stinger.
I wanted to let you know that this is all happening because of you.
Doğru ya, bununla gelip bizi hayallere daldırmasını unuttuk. Burada hayallere dalmamız lazım.
Never convince your...
Tamam, hayal dünyasına geldik arkadaşlar. Burayı da ışıklandırsak ne yapsak? Evet. Şimdi otobüste kimler var abi? Otobüsün şoför koltuğu boş.
Ignore them. Not directly.
Otobüsümüz <laughs> geldi bu arada arkadaşlar.
Oh man, why are we even doing all of this?
Şimdi hayal dünyasında gezebiliyoruz. Şurada bizim çirkin surat var.
I don't want to go to the beach anymore. I just want to go back.
Çirkin suratın altına doğru inmeyelim.
We cannot.
Burada dünyayı çok kötü yapmışlar.
We must get to the beach.
Sisli ve karanlık yaptıkları için.
I will be frank.
Otobüs nereye gidiyor?
I did not know it would be this difficult to reach our destination.
Otobüs uçuyor. Uçtu ve kayboldu. Evet. <laughs> Abi.
If it weren't for your infuriating actions, we would not be in this current predicament.
Dur bakalım burada neler dönüyor o sırada. Otobüs uçtu kayboldu da. Biz burada oturuyoruz. Ben şurada oturuyorum normalde.
Really, Stinger? My actions or your non-existent driving skills?
Kimler var burada? Stinger var. Ben varım şurada.
I think Opila can drive better than you, and she doesn't even have hands.
Burada Banban var. Nap Nap var. Opila var. Onun yanında bir tane Fiddles var.
You sure?
Evet.
Do what again?
Onun dışında sağda solda gizli bir karakter yok.
Nobody's gonna listen.
Herkes burada. Şu ışığı ben koydum az önce.
Actually, I think now would be the time that we just go home.
Çok aşırı fazla ışık koymuşum buraya. Şimdi şuradan bir otobüs daha gelecek abi.
Do you?
Well, no, but the captain and I could definitely figure it out.
Bekliyor orada gelmek için. Hazırım dostum, gelmek istiyorum diyor ama gelemiyor.
Right, Captain?
Ben süreyim mi? Dur ben süreyim. Hadi bakalım.
Captain?
Ay, dur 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 lan, dur oğlum. Lan dur oğlum, benden hızlı gidiyorsun, bekle.
Another bus is here. No one wants to conversate with a being who is less useful than the seat we are sitting on.
Otobüsü ben sürecektim, benden hızlı gitti. Şimdi kapağını açınca kim girecek içeri? Kaptan geliyor. Kaptan Fiddles.
Get back here. This is the wrong bus too.
Ne yapıyorsun kaptan? Girme diyecekler ama. Gel kaptan. Aksaray, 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 Aksaray.
Hey, Captain got kidnapped.
Oğlum ne gittin lan, ne gittin?
What are we gonna do?
Bir dakika, şimdi ne olacaktı?
I'm thinking.
Nap Nap heyecanlanacaktı, bak bak. Hop uş.
Nab nab!
Nap Nap'ın ağzını burnunu kırdı diğer otobüs.
We just lost two.
Sürekli arkadaşlar şuradan otobüs doğuyor.
This wasn't supposed to happen.
Gelip bir şeyler yapıyor.
We need to call in.
Son otobüs kayboldu.
Wait, is that the correct bus?
Şu an doğmayacak. Oy! Öbür otobüsü unuttum. Diğer taraftan doğuyordu, doğru. Evet. Mekana geri döndük. Baygın bir şekilde döndük. Otobüs ağzımızı burnumuzu kırdı. Teşekkürler kanka beni yorduğun için. Bitter Jiggle'la gidip konuşalım şimdi. Abi ben de şunu kaldırmıştım, geri gelmiş. Işıklar. Abi ışıklar da gitmiş. Vay terbiyesiz. Oğlum ben bu haritayı komple ışıklandırmıştım ya. Neyse sıkıntı değil. Gerekirse yeniden ışıklandırırız. Bak şurayı bile açmıştım. Abi Nap Nap'ı serbest bırakacağım ya, umurumda değil. Nap Nap gidebilirsin dostum. Her yer senin. <laughs> Şunu alalım abi.
Alamıyorum. Tamam konuştur hadi konuş. Tamam galiba. Anahtarımızı alıyoruz. Yolumuza bakıyoruz. Hadi bakalım. Uçalım ve gidelim buradan. Evet, diğer mekana geldik. Kapımızı açıyoruz arkadaşlar. Yani şura karanlık ya. Ben burayı komple demin ışıklandırmıştım. Şimdi bu görevi de yapıp bırakacağız. Abi şuraları hemen hızlıca ben açayım. Çok beklemeye gerek yok. Burada bir gizem yok zaten. Bir gezeyim hatta. Şöyle uçalım. Gizem yok diye biliyorum. Yani sağda solda hiçbir şey yok abi. Bir tane kartımız var. Onun dışında buralarda hiçbir şey yok. Şu duvarların arkasına gittiğinde zaten karanlık. Buradan içeri girdiğinde bir şey yok. Bu duvarlarda bir şey yok. Yok yok. Burada bir gizem yok arkadaşlar. Burada sadece şu kartı alıp görevi yapacağız. Hemen hızlıca yapıyorum. Şu an tamam. Son burası kaldı arkadaşlar. Bunu tıklıyoruz. Kapıyı sildim ve geçtim. Bu arada şurada ne vardı? Oraya bakmadık değil mi biz? Şu kapıda ne vardı abi? Buraya bakmadık. Dur buraya bakalım. Şimdi buraya hemen bakıyoruz. Hop kaybol bakalım. Şuraya bir ışıklandıra ışıklandıra gidelim. Tamam, buranın tamamını ışıklandırdım. Biraz fazla ışık koymuşum. Artık abi ışıklı öbür dünyaya giden yol. <laughs> Böyle bir yol yok. Burada kapılar var. Ha, ben burayı hatırladım. Bir dakika, ben burayı hatırladım, tamam. Şu aşağıda da bir bitiricigıl vardı değil mi? Yani çakma bitiricigıl, tamam. Tam burayı hatırladım. Şu yukarıya bakalım. Bir gizem var mı? Sonra dönüp buraya gideceğiz zaten. Büyük ihtimal buraya gidecektik. Ya da aşağıdan buraya mı gelecektik? Öyle bir şey vardı. Hemen yukarıya gidiyorum. Abi burayı ne ışıklandırmışım. Vallahi bir ışıklı yol olmuş buraya. Zıplama rekortmeni. Hop. Hop gidiyoruz. Şimdi burada ne vardı abi? Ha, burada lollipop toplama yeri. Tamam. Kankalar. Ne?
Stop! Father told us
Bunlar bana lollipop toplatacaklar. Hemen hızlıca lollipopları toplayalım dur. Tamam, tüm lollipopları galiba topladım. Şimdi bunları buraya dizelim abi. Evet. Hop. Dur bakalım ne oluyor abi burada? Devam et. Evet. Şuraya bir ışık koyalım. Evet. Ney? Abi ne oldu? 8 lollipopu topladık. Ha, buradan aşağı atlama yeri hatırladım. Tamam, biz buradan aşağı atlayacağız da abi. Şu dış dünya çok karanlık. Şu aşağıyı bir ışıklandıralım. Tamam arkadaşlar, aşağı 3-5 tane ışık koydum. Aşağısı tam olarak bu şekilde görünüyor. Buraya atladığınızda eğer gitmezseniz <laughs> buradan ne olur? Banban nerede? Şurada. Bamban'ın yanına atlayacağım abi. Abi Bamban'ın yanına geldim. Yani kuşun yanına gitmedim. Banban ne haber? Kanka beni aşağıda olmamı bekliyorsun ama <laughs> ben aşağıda olmak istemiyorum. Ben burada duracağım. Ne düşünüyorsun? Bir şeyler söyle bana Banban. Hadi kanka. Oğlum kuşla birlik olmuşsunuz. Beni yedirmek için elinden geleni yapıyorsun. Aşağı gitmeyeceğim dostum.
Banban. Arkanda ışık yak, arkanda ışık koyayım dur. Bak böyle daha güzelsin. Daha aydınlıksın. <laughs> Tamam arkadaşlar, Banban'ı ışıklandırdım. Şu kuşu da ışıklandıralım. Abi kuşun sırtına bindim şu an. Şu an kuşun sırtına kadar uçtum ve bindim. Kuş burada ne yapıyor bilmiyorum ama kafasındayım. Kanka kuşçuk kafandayım dostum. Şimdi aşağı inip bizi görev yaptıracaklar biliyorum ama artık çok hızlı olduğum için görevi hemen yapabileceğim. Şimdi buranın da görevini yapacağım ama onun dışında burada gizemli bir şey ne olabilir bakabileceğimiz? Yani aklıma gelen bir şey yok. Kuşun sırtında durabiliyoruz. Gizemli bir şey görmüyorum ama şöyle hop. Aa bir dakika, yanlış yere atladım. Bu fena bak. Burada bir yer var. Artık yok. Banban ben geldim. Konuş. Banban.
Quick, stay in the middle where it can't reach you.
<laughs> Sağ ol, tamam. Konuşana kadar bir saat geçti.
I was about to set up a trap for that thing.
Şimdi biraz daha hızlandıracağım kendimi arkadaşlar.
Now we gotta get you out.
Ya gerçi gerek yok ya.
Actually, we can do both.
Onun beni yakalama ihtimali yok.
Surrounded by electricity, but they need a lot of power.
Yani çok aşırı hızlıyım. Çok aşırı hızlı olduğum için her şeyi çok rahat yapabileceğim.
Have something do as much noise.
Bitti, bu kadar basit.
It's activated and a last waiting.
Şimdi arkadaşlar o kadar hızlı geldim ki kuş şu an çılgın.
Get the bird
Şöyle bir yanına gidelim. Kankacığım sinir... Aa bir dakika, sinirini falan değil. Sinirini kaybetti. Şu an bu birazdan uçup bana gelecek ve beni öldürürken şurada çarpılacak. Şimdi bunun çarpılmasını bir şekilde izlememiz lazım. Onu nasıl yaparız? Dışarıdan çarpılmayı izlemem lazım. O çarpılırken durduralım. Tamam abi. Şöyle çık dışarı abi. Hop. Şu an çarpıldı arkadaşlar. Bak durdurdum ve çarpıldı. Havada çarpılmış kuş görmek isteyenler hemen bu sahneye bakabilirler. Şu an tam çarpılmadı. Oha benim üstümde çarpılacak direkt, şu hale bak. Kanka oğlum çok yaklaşma bana, elektrik çarpar deyip şöyle çarpıyoruz. 3. Abi bildiğin elektriğin üstüne atlıyor ki bu. Bak bak şurada elektrikler patlıyor, üstüne atlıyor bu da. Oğlum bu dünden razı çarpılmaya. <laughs> Şu hale bak. Kanka oğlum bak. Al. Perti çıktı. Hop. Yere düşüyor. Abicim. Uy pırt mı yaptı? Terbiyesiz. Çok ayıp. Şu an finish galiba. Yazık oldu. Baby Opila güzeldi, iyiydi, hoştu.
through there. Entire
Canavarlaşmadan önce bayağı iyiydi ama şu an perti çıkmış durumda.
I don't know how long it'll take for, so let's get out of here.
Devam edelim. Yani böyle olacağını bilseydim kanka seni üzmezdim.
Stay where you are and I'll see what I can do about that big door.
Dostum bak öyle konuşma, yanına gelirim. Neyse gitmeyeyim dur. Şu kapıyı açacak galiba değil mi? Şunu açacak. Öyle hatırlıyorum. Evet bunu açıyor. Şimdi bunu açtıktan sonra arkadaşlar arkadan bizim kuş geliyor. Onu tabi durdurmam lazım yine benim. Banban. Ha bir dakika. Banban şuradan gelecek değil mi? Şimdi burada mı? Şuraya bir ışıklandıralım bakalım ne var burada. Banban buradan gelecek. Şu kapıyı kaldıralım abi. Banban'ın gelmesi lazım. Oradan kuşun gelmesi lazım. Abi bu kapıyı da kaldır abi. Neme lazım? Lazım olur. Ha burası tamam. Abi şunu çalıştır. Hop durdurdum. Şu an durdurdum abi. Şimdi Banban nereden çıkacak? Kuş nereden gelecek? Bunu görmem lazım. Başlattım.
Oo, kuş geldi. İlk kuş geldi. Banban gelmedi henüz. Kuş bakalım neler yapacak. Kanka o duvarların arasına gelirsen ezileceksin. Bak sözümü dinle. Tam canavar aşı bir duruşun var. Altta ateşler falan böyle. Böyle pis bir şeyler şurada. <laughs> Pis kötü bir şeyler. Eyvallah. Böyle karizman da var yok değil ama içeri girme bak. Emin ol pırtın çıkar yani. Bakayım ne yapacaksın. Sözümü dinleyeceğini mi çok merak ediyorum. Dinlemeyeceksin gibi duruyor. Geliyorsun galiba ama bak. Bağırma sakın. Sakın bağırma. Bağırıyor. Bağırdı. Ağzı açık bir şekilde bak. Bağırsakların görünüyor. Esnerken ağzını kapat. Terbiyesiz. İnsan esnerken ağzını kapatmaz mı lan? Hadi bakalım biraz daha sinirlen. İçeri giriyor hop. Ezildi. Ezildi abi. Vallahi ezildi. Bak şu hale bak. Ezilmedi. Ezilmedi. Ezildi gibi duruyor. Bakalım nasıl Baby Opilla'ya dönüşecek? O ne lan? Oğlum orada ne oldu? Ne oldu lan orada? Dur kuş burada hala. Bir patlama yaşadık. Evet. Ay Baby Opilla oldu. Çok hızlı oldu ama bu bir dakika. Aşırı hızlı oldu. Şu an Baby Opilla. Evet donduk. Bir şey olduğu yok. Banban mı gelecek? Hadi açıldı Banban. Banban gelmiyor oğlum. Opilla'nın yanına gitmem lazım mı Banban'ın gelmesi için? Bakalım. Tamam. Dur. Oğlum nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye gidecek bu? Bunu izlemem lazım. Nereye gideceğini merak ediyorum bak. Hadi bakalım. Hop. Buraya kadar geldi evet. Hop. Şuraya kadar geldi. Dur dur. Oğlum bir anda kaçırdım. Bir anda kaçırdım. Gitti mi? Gitmedi. Burada gitmedi. Hala burada. Hala burada. Evet. Şuraya kadar geldi. Devam ediyoruz. Koşuyor. Dış kulvardan Baby Opilla. Yapma onun için atlama. Oraya atlama, orası çok karanlık. Atlayacak mı lan? Atladı. Hop. Oğlum nereye gitti lan o? Buraya ışık koymam lazım. La Banban geldi. Allah iyiliğini versin. Ben görmeden Banban geldi o sırada. Banban nereden ışınlanıyor ona bakacaktım ama ona da bakamadık. Bir dakika. Baby Opilla'nın oraya bir ışık koysak mı? Tamam. Abi kendimi oraya atmaya çalışacağım. Şu içeride şurada kaldım dur. Oğlum niye geçemiyorum oraya? Arkadaşlar Baby Opilla duvardan atlayıp şurada kalmış. Havada duruyor. Yani bir şey yaptığı da yok. Oradan yıldızlar <laughs> yağıyor. Baby Opilla orada kaldı. Tamam biz bizim Banban'ın yanına gidelim artık. Banban konuş.
That is.
Yanına geleyim kanka, beraber konuşalım. Kanka buradayım.
Let me see if I can open the exit for you.
Sıkıntı yok. Yanındayım yanındayım kanka. Buradayım. Arka tarafa baktın mı? Güzel mi arka taraf? Ne oldu lan? Geleceğim mi benimle? Aşağı inek mi? Oğlum zıplayamıyorum lan. Banban yardım et. Etme. Buradayım. Banban aşağı ittireyim lan seni. Aşağı ittireceğim dur. Aşağı. Lan. Banban benden güçlü çıktı. İttiremiyorum arkadaşlar. Burada kaldı. Yolumuza devam edelim. Burada gizemleri de komple aydınlığa kavuşturduk diye düşünüyorum ve devam et ona bas. Basacağım da bir bacağın yok bir kolun yok. Nasıl bir karaktersin ya? Promise he promise. Hop açtık. Arkadaşlar buraları az önce ışıklandırdığım için. Ney? Ne oldu?
Dostum ne dedin? Bir şey mi dedin? Bir şey deme, ne dedim bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar buradan yukarı gidiyoruz. Sona doğru gidiyoruz. Ve son bölümü de halledip büyük ihtimal bu işi bitireceğiz. Bura mıydı? Şura olamaz, burası. Burada ne vardı abi? Ha. Abi tamam, bu iş çok kolay. Buradan direkt karşıya zıplama hilesi. Düşüyorum. Düştüm. Abi zıplamaya gerek yok. Şuradan karşıya direkt uç. Direkt geldim arkadaşlar. Uçarak. Şimdi burayı da açalım. Burada görev var mıydı? Hatırlamıyorum şu an. Burada görev... Ha, burası şey. Burayı hatırladım. Burası gizli oda galiba arkadaşlar. Burada gizli şeyler var. Ne var? Yani gizli ne var? Type 1, Type 2, Type 5, 4, 3, 6. Bizim burada çirkin karakterimiz burada, sülüğümüz. Bir yazımız var. Masanın altında veya sandalyelerin üzerinde bir şey yok. Bamban. Güzel. Sıkıntı yok. Buradan çıkalım. Evet arkadaşlar. Oyunun sonuna doğru hızla ilerliyorum şu an. Çok hızlıyım. Fışıt fışıt aşırı hız. Efsanevi hız. En hızlı benim. Yani en hızlı ben olabilirim. Şimdi nereden gideceğiz abi? Abi yemin ederim var, nereden gideceğimi biliyorum. Işınlan. Ve geldim. Evet. Çok hızlı geldim. Kanka.
When I couldn't find the switch on my floor, I headed back.
Buranın kilidini almadım ben.
Figured I'd get lost trying to find you.
Anahtarı bulmaya geri mi döndün? Şu kapıyı açın demeyeceğim.
But you did it! We can now put an end to this chaos.
Şöyle diyeyim ben size. Kapıyı ben açarım. Yani o seviyede değiliz. Çok ileri seviyedeyim şu an.
Hold on.
Sizi bile yok edebilirim de neyse, idare edin.
First I need to fix something.
He, oğlum onu ben çıkardım zaten. Kanka ben zaten onu çıkardım. Vıykaka falan gerek yok. Onu ben <laughs> açtım. Hiçbir şey yok orada dostum. Nap nap. Bir şey yapmana gerek yoktu. Ben hepsini halletmiştim. Gitti.
Let's get this over with.
Halledelim de neyi halledeceksin? Yani çok halledecek bir şeyin önce yok. Her şeyi bitirdim ben dostum. Ben mi gidiyorum? Allah Allah, gel diyorum gelmiyorlar. Sonra kafalarına göre takılmalar falan. Değişik işleri var bunların da ya. Açın bakalım hadi, sandığı biriniz açın. Ha bu arada şurada bir yerde şeyin gelmesi lazım hatırladığım kadarıyla. Napnap'ın gelmesi lazım. Rum rum evet.
Here protecting the scepter.
Şimdi şurayı bir izleyelim.
Eject button.
Abi Nap Nap bir yerden buraya ışınlanacak.
Are we sure you gonna press it?
Oha nasıl geldi? Şuraya geldi, gördünüz mü? Uçuyor şu an ve geldi. Geldi Nap Nap. Düğmenin başına geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Gözlerinden ateş saçıyor. Şimdi düğmenin ağzını burnunu kıracak. Kır bakalım Nap Nap.
No! Nab Nab!
Evet, Nap Nap yapma diyor. Ne yapıyorsun oğlum diyor. Parmağın oraya battı diyor. Elektronik eşya bozuldu diyor. Şimdi çağır diyor, yaptır diyor. Bir sürü para masraf falan derken Nap Nap tabii yapacağını yapmış oluyor sonra da. <laughs> Nap Nap'a bak. Nap Nap kanka ne yapıyor Nap Nap? <laughs> Nap Nap Nap'ın şu bakmaya baksanıza. Bak bak. Bak Bidir Ciggle'a nasıl bakıyor. Lan seni yerim terbiyesizler gibi bakıyor. Neyse düğmeye bastı. Evet devam edelim abi.
Evet, kapağımız açılıyor. Güzel silahımız, asamız ortaya çıkıyor bu sırada. Herkes böyle Leyla gibi ona bakıyor niyeyse. Şuraları biraz ışıklandıralım, dur. Lan dur oğlum.
The big door opened, and the strange.
İstediğim olmadı arkadaşlar. Işıklandıracaktım ama yetişemedim. Neyse o sırada zaten bizim cingen karakter geldi.
I fear this is the part my.
Sahneyi dışarıdan izleyelim abi. Evet, şöyle izleyelim. Hadi bakalım. Şimdi burada efsanevi şeyler oluyor biliyorsunuz arkadaşlar. Bu canavarcık burada dururken o sırada bizim Nabnab'a Banban bir ilaç enjekte ediyor ve onu canavara döndürüyor.
And since I'm not the only one in this room that's good at this, consider it a small part of the payback for what was done to me.
Kanka konuyu uzatma, çok uzun konuşuyorsun.
Plus, I need to make sure history doesn't repeat itself.
Şu arkayı ışıklandırayım ben o sırada. Evet arkadaşlar, şu an Nabnab'ı bizim Banban çağırdı. İğne işlemine geçecek. Bakalım nasıl yapıyormuş iğneyi. Bildiğim kadarıyla Banban eski hemşirelerden ve iğne yapmayı çok seviyor.
You know you've always been my friend.
Kanka diyor, koluna iğne yapacağım <laughs> diyor.
But what are friends for if not for times like these?
Hazır mısın diyor. O da diyor kanka gözlerime baksana, ben iğneden korkar mıyım diyor. Elini uzatıyor. Ne yapacak? Tam omzuna tuttu. Nap Nap üzgün bu sırada. Nap Nap eline baktı. Oğlum nereden çıkardın lan onu? Oğlum nereden çıkardın oğlum iğneyi? Oğlum orada öyle bir yer yok. Nereden çıkardın terbiyesiz? O dur. Beynine sokacakmış gibi şu an uzattı. Evet. Banban çok hızlı. Elini efsanevi bir şekilde kaldırıyor ve zavallı Nap Nap. Bakayım. Dişine mi batırdı? Ha, dişini çekecek. Dişine batırıyor. Şu dişleri çürümüş. <laughs> Onları tedavi edecek. Ay Nap Nap acıdı galiba şu an. Kızdı bir. Ay anam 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 dedi. Anam anam yandım <laughs> anam dedi. O sırada Banban kanka isteyerek olmadı. Elim değmişken bir batırayım dedim dedi. O sırada hop. Uy. Oğlum alıp arkaya niye atıyorsun? Gerizekalı, iğneyi batırdın zaten. Oğlum fırlattı attı ya lan Nap Nap'ı. Nap Nap'a bak zavallıcık. Banban ne canisin lan. Lan nereye gittin? Bakayım. Allah iyiliğini versin, battı gitti. Şimdi canavar geliyor. Şöyle canavar sahnesi uzaktan alalım. Evet, yazıklar olsun der gibi hop. Canavarımız tövbe estağfurullah. Gidersin de böyle mi gelirsin? Bu ne? Bu ne oğlum? Nereden fışkırdın çıktın <laughs> sen öyle, nasıl bir şeysin sen? Tövbe tövbe. Ya korkunç da değil ama her şeyi yıktı geçti. Evet, büyük savaş bu şekilde alevlenince o bir dakika, bir hamleyle bizim sülük geri kaçtı. Hop bir yumruk yapıştırıyor. Abi yumruğu yedi. Oğlum bu korkmuyor adam, dev gibi ama korkmuyor. Hop o da oradan onu çekti. Sen ne yapıyorsun lan, sen kimsin dedi. Yakasından yakaladı böyle. Ağzını burnunu kırarım terbiyesiz der gibi yakaladıktan sonra aman Allah'ım, aman Allah'ım ne yapıyorsun lan? Oha hala vuruyor oğlum. Oğlum bu ne, bu Thanos falan mı bu? Ne yumruk var lan? Thanos'un eldiveni mi taktın?
Aldı gidiyor. Al, dur, bunlar nereye gidiyor görmem lazım. Bunu aldı kaçırdı ya. Nereye kaçırıyorsun sen? Bismillah. Şuraları biraz ışıklandırmıştım az önce. İnşallah çok uzağa gitmezler. Bakalım nereye gidecek. Geldi. Tam buraya kadar geldi. Eyvallah. Daha uzağa gitme ne olur. Çok şeyim yok. Burada kayboldu. Evet. Bizi mahvetti. Burada kaybolarak bizi üzdü. Geri dönelim bakalım. Kanka dur, durun lan. Oğlum durun. Kanka durun. Kanka ben de geleyim durun. Oha oğlum, arkamda karakter var. Doğruyu unuttum ben bunu. Şimdi arkadaşlar biz de şu minik canavarcıktan kaçacağız ve sona kadar gideceğiz. Aslında onu dondurup gitmek var ama. Neyse. Şöyle gidelim. Sona geldiğimizde arkadaşlar bir diğer sahneyi komple ışıklandırıp öyle oynayacağım. Çünkü orada biliyorsunuz herkes diyor ki Banban'ı yiyorlar. Abi yemiyorlar ya. Görünce siz de şaşıracaksınız. Banban'ı yeme falan yok orada. Şimdi o sahneyi bir ışıklandıralım. Şöyle oraya kadar bir gelelim mübarek. Bir gelemedik gitti. Şurayı ben bir ışıklandıracağım abi. Tamam arkadaşlar, burayı ışıklandırdık. Ve Banban da içeri kaçtı. Bizim Bidircikl da kendini aşağı atmış bulundu. Hepiniz göreceksiniz arkadaşlar. Burada Banban'ı falan yemiyorlar abi. Bak şimdi. Tamam, ışıklar kapandı ama ışıklar açık. Bir anda gelecekler galiba. Nereden gelecekler? Abi yemin ederim bir anda geldiler.
Then they realize everything they have worked so hard for was
Şimdi sahneyi izliyoruz abi. Oyunu durdurdum. Yukarı çıktım. Şimdi bu grup burada geldi duruyor. Bam bana abi sen kanka sen git diyecek. Burada kimler var abi? Bitter var. Baby Opila var. Bizim Tilki Andrea var. <laughs> Baby Opila'nın kankası da burada. Bambalina var. Kaplumbağacık ve Nap Nap Lena var. Burada olmayanlar abi bayağı olmayan var. Mesela Nap Nap'ın normali burada değil. Gerçi o canavarlaştı. Bu onu dövdü mü yani? Bu geldiğine göre onu yenmiş olması gerekiyor. Onun dışında Kaptan Fitness burada değil. Şerif Doster falan burada değil. Yani burada olmayan karakterler de var. Banban da benle beraber. Şimdi izleyin. Burada herkes diyor ki işte yok abi sen aşağı gidiyorsun da Banban'ı yiyorlar. Abi yemek falan yok.
Both of you will be a fine addition to my army.
Burada yemek memek işi olmuyor.
Together and under my command, we will finish what the Queen couldn't.
Bunlar kanka kanka burada oturuyorlar, açık söyleyeyim. Hiçbir şey olduğu yok. İzleyin. Arkalarından bakalım şunlara.
I'll hold them off.
Onları alıkoyacağım.
Look for the surgeon.
Bak kanka bana diyor ki seni kurtaracağım kanka diyor. Tamam dostum hallet, ben gidiyorum bak. Sen onları alıkoy. Bakın arkadaşlar ışıklar söndü. Bakın hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor abi. Yanlarına geliyor, duruyor. Cerrahı ara diyor, çıkıyor ve oyun bitiyor. Evet arkadaşlar, bu videonun da bu şekilde sonuna geldik. Garten of Banban 6'nın tüm gizemlerine baktık şu an. Yani oyunda yapılabilecek, girilebilecek her yere girdik. Haritanın dışına çıktık, içine girdik. Bu sefer oyunu bozmadan tüm gizemleri bitirdik. Ve sonunda da Banban'ı kimsenin yemediğini görmüş olduk. Banban onların bence kankası. Bir sonraki bölüm yamulabiliriz. Farklı şeyler ortaya çıkabilir arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz diyorum. Sizleri çok seviyorum. Sevdiğiniz oyunları videonun yorumlarına yazmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay.